Merhaba Ege, nasılsın?
Nasılsın?
Vallahi ben çok iyiyim. Seni gördüğümden beri çok çok seviniyorum.
Ama yasakları bitti de.
Yasaklar şu anda daha bitmedi Ege. O yüzden eve birazcık kapalı kaldık gibi galiba Ege, değil mi?
Evet bitti. Ama bitmedi ki. Görüyorum sizin ormanları.
Peki o ormanda hiç bizi gördün mü?
Göremiyorum.
Peki gördüğün zaman bizden korkmuyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, sen zaten artık büyümüşsün. Korkmadığın gayet belli.
Ama o yüzden sizin.
Evet, ormanlara şu anda geldiğin zaman birazcık doğayı çok kirletenler olduğu için genelde biz ormanın derinliklerinde bulunuyoruz.
Evet.
Peki sen hiç ormana gittiğin zaman görmüş olduğun hayvan hakkında düşüncelerin oldu mu?
Evet oluyor.
Ve neler düşünüyorsun? Aklından geçenler ne mesela? Baktığım zaman gerçekten çok bilinçli bir çocuk olmuşsun ve ormandaki hayvanlar hakkında da gayet çok iyi bilgilerin olduğunu görebiliyorum Egeciğim.
Evet ben de görüyorum.
Evet, sen artık tamamen büyümüşsün.
Ama o yüzden Melis kaybolduğu için arabayla ezdim ama.
Peki doğayı korumak için neler yapıyorsun Ege? Çevrene
Arı görüyor.
çöp atmıyorsun değil mi doğaya?
Evet.
Aferin. Zaten doğaya kesinlikle çöp atılmaz. Peki şu anda sen kaç yaşındasın Ege?
1 yaşında 9.
1 yaşında 9. Bence sen 3-4 yaşında gibi gösteriyorsun ama. Sen birazcık büyümüşsün gibi.
Evet büyüdüm.
Sen 3 yaşında mısın? Çok seviyor musun?
Evet.
Sütleri peki kaç günde bardak içersin?
Ama babam sütü çok içiyor. Bir bitti. Gitmiş erimiş sütü.
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen kaç bardak süt içiyorsun Ege günde?
Evet çok boyu. İçiyorum içiyorum sonra bitti.
Peki yemeklerden en çok hangisini çok seviyorsun?
Salam, köfte, makarna, sonra da ekmekli kılar. Emine.
Oo, sen çok yiyorsun. Sen bowling oynamayı da mı biliyorsun?
Bilmiyorum. İçin birazcık ama oynuyor.
Biz biz hayvanlar mesela hiç bowling oynayamayız.
Evet, bowling oynayamayız.
Sadece sizler oynayabiliyorsunuz bowlingi.
Evet.
Değil mi? Gayet çok güzel.
Ayı var mıdır?
Ayılar da bowling oynayamaz.
Yok, ayı var mıdır?
Ormanın içerisinde tabii ki de ayılar da var mevcut olarak.
Ama ayı görmedin sen.
O zaman başka sohbetlerimize gidelim seninle. Hadi bakalım ormanın derinliklerine gezmeye gidelim.
Tamam.